Zaten hayatımız baştan başa hicrettir. Ana rahminden dünyaya çıkış, ana rahminden ayrılmak nedir? Siz söyleyin. O da bir hicrettir. Ana rahminden ayrılmak zorundayız. Hiçbir çocuk ana rahminden kendi iradesiyle ayrılamaz. İlahi iradeyle ayrılır. Öyle mi değil mi? Orada rahat bir hayat içindeyken o cenin, Arapçada ana rahmindeki çocuğa cenin diyorlar. Cenin demek cin, kapalı, örtülü, anlayamıyoruz, göremiyoruz. Cenin. Doğunca artık cenin olmaktan çıkıyor, bebek oluyor, çocuk oluyor, velet oluyor, neyse. Ana rahminde o kadar rahat bir hayat sürüyordu ki, Rahim olan Allah'ın oradaki hayat nizamını yaşıyordu. Nasıl bir nizam? Aynen cennet hayatını yaşıyordu çocuk. Cennette yemek içmek olacak ama siz söyleyin, tuvalet olmayacak. Ve fakihetin mimma yetehayyerun ve lahmi tayrin mimma yeştehun ayet. İstedikleri kuş etini anında bulup yiyecekler Cenab-ı Hak. İstedikleri meyveyi anında bulup yiyecekler. Ama tuvalet olmayacak. Defi hacet olmayacak. Şarj olacak, siz söyleyin, deşarj olmayacak. Bu nasıl olur? Ta İmam Ebu Hanife Hazretlerinin zamanında kendilerine dehriyun denilen, bugün onlara ateist deniyor. Materyalist, maddeci, ateist denen kişiler, Allah'a ve ahirete inanmayan kimseler, Ebu Hanife'ye gelip vallahi bu suali sordular. Dediler ki ey imam sen allamesin. Şimdi bizim şu sualimize cevap verecek misin dediler. E sorun bakayım dedi. Sordular. Siz dediler Müslümanlar cennet var cehennem var diyorsunuz öyle mi? Amenna dedi. Cennete gidenler her arzu ettiği şeyi bulup yiyecekler dediniz öyle mi? Amenna dedi. Yemek var. Ama işte dedi şurada, şurada dedi tamamen çelişkiye düştünüz dedi inkarcılar. Yemek içmek olacak da tuvalete çıkmak olmayacak diyorsunuz. Bu fizik kanunlarına aykırıdır dediler. Şarj olan yerde mutlaka siz söyleyin, deşarj olmak vardır. Nasıl olur dediler. Bunu bize açıkla. Güya Ebu Hanife'yi sıkıştırıyorlar. Aciz kalacak, İslam sönmüş olacak haşa. Adamların derdi bu. Ebu Hanife hiç telaşa kapılmadan onlara sordu. Siz dedi dünyaya gelmeden evvel neredeydiniz, nereden ayrıldınız? Dediler ki ana rahminden ayrıldık. Başka nerede olsunlar? Tarlada olacak halleri yok ya. Ana rahminde. Karpuz mu bu adam?
Ana rahminde. Peki orada ne kadar kaldınız dedi. Dokuz ay kaldık dediler. Az bir zaman değil. Peki canlı mıydınız, cansız mı dedi. Tabii ki canlıydık dediler. Cansız olsak dünyaya gelemezdik. Doğru. Canlı kalmak için yemek içmek lazım mı değil mi dedi. Vallahi lazım dediler. E demek yemek yem, yemiş içmişsiniz orada. Tabii yiyip içtik. Tuvaletiniz nerede dedi ulan imansızlar dedi. Adamlar biraz vallahi tuvalet yok orada dediler. E daha siz baştan tuvalet olmayan bir alemden gelmişsiniz. Bire gafiller. Vallahi çakılıp kaldılar. Kelime-i şehadet ki hep beraber buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve rasul diyerek iman ettiler. Oradan ayrılıyor insan. Öyle bir hayat nizamı kurmuş Cenab-ı ama orada kalmayacaksınız. O bir geçici alem ama müminler için ebedi cennetlerde kalınca aynı hayat devam edecek. O da hicretin bir ürünüdür. Eğer ana rahminden dünyaya gelmeseydi ne cennet olurdu siz söyleyin, ne cehennem olurdu. O hicretin bereketidir ebedi hayat. Doğar doğmaz hayat Allah tarafından tanzim edilmiştir. Her şey ayarlanmış, planlanmış, döşenmiş, derlenmiş. Her şey mükemmel hale. Doğar doğmaz çocuklar, bebekler ağlar mı ağlamaz mı? Ağlamak zorundadır. O da elinde değil. Alimler ne diyor? Eğer çocuk doğar doğmaz ağlayamasaydı, aa, ağlamadı. Ağlayamasaydı ağzıyla burnu açılmazdı. Ağızla burun açılmasa oksijen gitmez, akciğerlere hava gitmez, anında ölürdü. Boşuna mı ağlıyor zannediyorsunuz? Her şey ayarlanmış. Ana rahminde o yavruya akciğer takan Allah dışarıda oksijeni anında hazırlamış. Nizam-ı ilahi çok muhteşem. İşte hicret bu ahengin içinde başlıyor. Bu nizamın içinde başlıyor. Bu ilahi müjdenin içinde başlıyor. Akciğerlere giden oksijen oradaki bronşlara, bronş demek Latince'de oda. Yani insanların oturduğu oda. Oksijenin oturduğu odaya da ne diyorlar? Branş. Bronşit buradan geliyor. Oralardaki hastalar bronşit diyorlar. Oturuyor, şimdi çocuk hayata ulaşmıştır. Hemen arkasından sadece oksijen ayarlanmakla kalmamış, o çocuğun gıdası da ayarlanmıştır. Nerede siz söyleyin? Annesinin göğsünde.
Hamile kadın doğumundan evvel göğsünde bir damla süt bulamazsınız. Doğum yaklaştıkça süt hücreleri çalışmaya başlıyor. Yavru doğar doğmaz yedeğiyle beraber göğsünde iki tane süt çeşmesi hazırlanıyor mu, hazırlanmıyor mu? Şu ilahi nizama bakın. Hicret eden insana yapılan muameleye bakın. Berekete bakın, rahmete bakın. Hicret çok bereketli bir şeydir. Fizikte, metafizikte, coğrafyada, zihinde, beyinde, akılda, kalpte her an hicret vardır. Mesela kelime-i tevhid dediğimiz la ilahe illallah diyoruz. La ilahe nedir? Kalbin tağutlardan, putlardan, ilahlardan ayrılmasıdır. La ilahe deyince ayrılık başlıyor. İllallah ile fetih meydana geliyor. La ilahe demeden illallah denmeyeceğini biliyorsunuz. Bir adam kasıtlı olarak la ilahe demeden yüz sene illallah dese kafirdir. La ilahe demeden illallah var mı? La ilahe hicrettir. Yani kalbin hicretidir. İtikatta hicrettir. Putlardan hicret, kafirden hicret, ilahlardan, tağutlardan hicret etmektir la ilahe. Kalbin hicretidir. Aman ya Rabbi, bu konu o kadar geniş, o kadar etraflı ki böyle az bir zamanda, dar bir zeminde bunu anlatamayız. İnşallah zaman içerisinde zamana yayarak bu konuları işlememiz, hatta ders yapmamız lazım. Mesela Kur'an'da Suretül Fetih var. Niye bu sure başlı başına tefsir edilmesin aylarca, senelerce? Neden İzâ câe nasrullâhi vel fethu bu ayetler niçin gündeme gelmesin? وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ اَفْوَاجًا. Bölük bölük insanlar Allah'ın dinine niçin girmesin? İslam anlatılsa gireceklerdir. Çatışmadan, kavga etmeden, çelişmeden. Eğer Müslüman cemaatler birbiriyle boğuşmasaydı, çatışmasaydı, hepsi aynı Kur'an'ı, aynı manayı, aynı mevzuyu taşısaydı, bugün Almanya tek başına Müslüman olmuştu. Yapılamadı. Birbirimizle uğraşmaktan Kur'an'ı göremedik. Birbirimizle kapışmadan sünneti anlayamadık. Ama inşallah görüyoruz ki çok büyük yakınlık var, yumuşama var. Türkiye'de de öyle. Son hadiseler Türkiye'deki bütün cemaatler ve grupları birbiriyle görüşmeye öyle bir yumuşattı ki hiç sormayın. Çok iyi olacak. iki bin yılında vallahi iki bin yılı tamamen İslam'ın yılı olacak. Göreceksiniz. Burada getirin kağıt imzalayayım. Getirin kağıt imzalayayım. O kadar eminiz. iki bin yılı İslam'ın yılı olacak. Hatta Kur'an'da Bu konuda çok muhteşem bir ayet var. Senurihim ayatina fil afaki ve fi enfusihim hatta yetebeyyene lehum ennehul hak. Kur'an'ın hak olduğunu, Hazreti Muhammed Mustafa'nın hak peygamber olduğunu, insanlığın yegane önderi, rehberi, kılavuzu olduğunu onlara göstermek için ufukta, afakın içinde ayetlerimizi ve alametlerimizi göstereceğiz diyor Cenab-ı Hak. Afak kelimesi var. Elmalılı Hamdi merhum buraya çok muazzam mana yüklemiş. Afak ne demek? Ufuk kelimesinin çoğulu. Ufuk hepimiz biliriz. Ufuk Türkçe'de bir kelime, Arapça ama Türkçeleşmiş. Bir insanın baktığı zaman en uzak yere, en ötede, en son gördüğü yere ufuk diyorlar. Afak bunun çoğulu. Bütün ufuklarda. Yeryüzünde şu anda teknolojide, askeri, ekonomik ve sınai kudret babında baktığımız zaman dünyada en zirvede, en ufukta hangi devleti görüyorsunuz? Amerika. Ufukta, zirvede, tepede bakınca. İşte senürihim ayatina, ay ayetlerimizi ve alametlerimizi göstereceğiz. Fil afaki, zamanın ufkunda kim varsa, Hazreti Peygamberimizin zamanında ufukta kim vardı? Bizans vardı, öyle mi değil mi? Sonra İran vardı, öyle mi değil mi? İkisinde de İslam hakim oldu olmadı mı? Vallahi Amerika'ya İslam hakim olacak. Ayetten söylüyorum, Kur'an'dan söylüyorum. Ayet sahih, açık ve sahih. Ufukta o var. Japonya var. Dünya coğrafyasının en sonunda kim var? Kalkınmış zirvede bir millet. Japonya Müslüman olacaktır. Getirin kağıt imzalayayım. iki bin yılı dehşetli olacak kardeşler. Ne olur birbirimizle kapışmayalım. Birbirimizi bağrımıza basalım. Birbirimizle bütünleşelim. Kur'an'ın zaferi yaklaşıyor. Kur'an'ın zaferi iki bin yılında tecelli edecek.